Merhaba arkadaşlar, Kübra'nın Mutfağı YouTube kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere sadece 10 dakika içerisinde hazırlayabileceğiniz, irmik kullanmadan, fırın kullanmadan, kek hazırlamadan yapabileceğiniz en lezzetli ve tadına doyum olmayan harika bir tatlı tarifim var. Kolaylığı ve lezzetiyle herkesin sofralarının baş tacı olacağı enfes bir tatlı tarifi. Hemen tatlımın yapımına geçiyorum. İlk olarak sosumu hazırlayarak başlıyorum. Uygun bir tavamın içerisine 1 çay bardağı toz şeker ve 3 yemek kaşığı kakaomu alıyorum. Üzerine 1 su bardağı soğuk sütümü de ekledikten sonra bir miktar karıştırıyorum. Pürüzsüz bir kıvama geldikten sonra içerisine yaklaşık 60 gram tereyağı veya margarinimizi ilave edelim ve ocağımızın altını açalım. Yağımız eriyene kadar sosumuzu ocağımızın üzerinde tutalım. Sürekli karıştırmanıza gerek yok arkadaşlar. Sosunuz kaynamadan yağınız tamamen eridiğinde sosunuzu ocağınızın üzerinden alabilirsiniz. Gördüğünüz gibi kaynamadı, yağım tamamen eridi. Bu tatlıyı hazırlamak için toplamda 400 gram sade bisküvi kullandım. Bisküvilerimi rondodan geçirip uygun bir karıştırma kabımın içerisine aldım. Daha sonra hazırlamış olduğum sosumun hepsini bisküvilerimin üzerine ilave ediyorum. İlk etapta kaşık yardımıyla karıştırıyorum. Daha sonra elimle yoğurarak tamamen karışmasını sağlıyorum. Elinizle yoğurduğunuzda daha kolay olacaktır. Elinizde varsa kakaolu petibör bisküvi de kullanabilirsiniz veya dilediğiniz farklı bisküvilerle de hazırlayabilirsiniz. Ben sade petibör bisküvi kullandım. 2 paket bisküvi kullandım, yani 400 gram. Tatlımı hazırlamak için büyüyüp küçülebilen bu şekilde bir kalıp kullandım. Kalıbımı servis tabağımın içerisine ayarladım ve alt tabanına bir miktar Hindistan cevizi serpiyorum. Hindistan cevizi serpmeden de hazırlayabilirsiniz. Kesinlikle servis tabağınıza yapışmıyor. Hazırlamış olduğum bisküvili karışımımı kalıbımın içerisine alıyorum ve elimle bastırarak her yerine dağıtmaya çalışıyorum. Her yerine eşit miktarda dağıttıktan sonra üzerini düzeltiyorum. Üzerini düzeltmek için bir su bardağı da kullanabilirsiniz. Su bardağının tersiyle bastırdığınızda üzeri tamamen düzlenecektir. Bir kenara kaldırıyorum ve üst kısmını hazırlıyorum. Bunun için uygun bir karıştırma kabımın içerisine bir su bardağı süt, bir paket toz krem şanti ve bir tatlı kaşığı kakaomu alıyorum ve mikserimle krem şantim koyulaşana kadar çırpıyorum. Elinizde varsa çikolatalı krem şanti de kullanabilirsiniz. Yoksa bu şekilde hazırlayabilirsiniz.
Bu kıvama gelene kadar çırptıktan sonra Hindistan cevizimi ekliyorum. İlk etapta 1 su bardağı Hindistan cevizimi ekleyip bir miktar karıştırdım. Daha sonra içerisine yarım su bardağı daha ekleyip tamamen karıştırıyorum. Yani toplamda 1,5 su bardağı Hindistan cevizi kullanmış oluyorum. Hazırlamış olduğum krem şantili kısmımın da hepsini tatlımın içerisine ilave ediyorum ve her yerine eşit miktarda dağıtıyorum. Üzerini güzel bir şekilde düzeltiyorum. Daha sonra üzerine streç film ya da bir buzdolabı poşetiyle kapatarak buzdolabıma kaldırıyorum. En az 1 saat kadar tatlımı buzdolabında dinlenmeye bırakıyorum. Vaktiniz varsa bir gece önceden de bu tatlıyı hazırlayabilirsiniz. Tatlımı buzdolabından çıkardım. Kalıbımın daha kolay çıkabilmesi için kenarlarını bıçak yardımıyla çiziyorum. Daha sonra tatlımı dilimlemeye geçiyorum. Tatlımı 8 dilim olacak şekilde dilimledim. Dilimleme aşaması tamamen sizlere kalmış. Daha küçük dilimler de yapabilirsiniz arkadaşlar. Farklı şekillerde de dilimleyebilirsiniz. Ben bu şekilde dilimledim ve 8 kişilik tatlı elde ettim. Dilimleme işlemim bittikten sonra tatlımın bu şekilde geriye doğru çıkartarak aralarını açıyorum. Görüntüsünün daha güzel olması için bu işlemi yapıyorum. Sizler bu aşamadan sonra servis edebilirsiniz. Bu arada tatlımı süslemek için de sütlü çikolata kullandım. Çikolatamı benmari usulü erittim ve içerisine 1 çay kaşığı sıvı yağımı ekleyip karıştırdım. Daha sonra bir sıkma torbamın içerisine doldurarak tatlılarımın üzerine sıktım. Çikolatanızın tamamen soğumuş olması gerekiyor. O yüzden çikolatanızı önceden hazırlamanız gerekiyor arkadaşlar. Krem şantinin erimemesi için soğutmanız gerekiyor. Tamamen soğumuş olan sütlü çikolatamı tatlılarımın üzerine bu şekilde sıkıyorum ve süsleme işlemini tamamlıyorum. Süsleme aşaması ve süslediğiniz malzemeler de tamamen sizlere kalmış. Dilediğiniz şekillerde farklı malzemeler kullanarak da süsleme yapabilirsiniz. Son olarak daha da güzel görünmesi için üst kısmına birer miktar Antep fıstığı tozundan serpiyorum ve süsleme işlemini bitiriyorum. Tatlım bu aşamadan sonra servis etmek için hazır.
Son aşamada tatlımın iç görüntüsü de bu şekilde arkadaşlar. Yiyen herkesin lezzetine doyamadığı, tarifini istediği ve içerisinde kek olduğunu zannettiği harika bir tatlı oldu. Fırın kullanmadan, kek hazırlamadan yapabileceğiniz enfes bir tatlı tarifi. Daha önce denemediğinizi düşünüyorum ve denemenizi kesinlikle tavsiye ediyorum. Birlikte tadım testi yaparak tatlımızın kıvamına da bakalım. Gördüğünüz gibi yumuşacık oldu arkadaşlar. Yedikçe yedirten en hafif, en kolay ve en lezzetli tatlı tarifi. Yapıp deneyecek olan herkese şimdiden afiyet olsun. Kanalıma abone olmayı ve yeni gelecek olan videolarımdan ilk siz haberdar olmak için zil sesinizi açmayı unutmayın. Instagram sayfamdan beni takip ederek ve tariflerimi beğeniyorsanız beğenip yorum yaparak da beni destekleyebilirsiniz. Bir sonraki videomda görüşmek üzere.